Geçmiş olsun Türkiye'm diyerek haberimize başlayalım. Bu üzücü günlerde inanın haber yapmak istemiyorum ama dün hiçbir şey de paylaşmadım zaten, moral bozukluğuyla elim bir türlü gitmedi. Twitter'dan işte yardıma ihtiyaç olanlara, WhatsApp'lardan yardıma ihtiyaç olanlara yönlendirmeye çalıştık. Evet, bugün e, diken nokta com nokta tr'nin bir haberi var. Onunla başlayalım. İnsanlar kendi imkanlarıyla enkaz kaldırmaya çalışıyor diyor. Aytuğ Özçolak'ın haberi. Hatay Antakya ilçesinde yıkımı Diken görüntüledi. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla enkaz altındaki yakınlarına ulaşmaya çalışıyor. altı Şubat sıfır dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazar ilçesinde yedi nokta yedi büyüklüğündeki, on üç yirmi dörtte ise Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde yedi nokta altılık bir deprem meydana geldi. Depremde başta bölgedekiler olmak üzere Türkiye'nin birçok kentinde hissedildi. Biri altı nokta altı büyüklüğünde en az iki yüz seksen beş artçı deprem meydana geldi. yedi Şubat on iki kırk birde itibariyle ölü sayısı üç bin dört yüz otuz iki, on bir otuz yedi itibariyle yaralı sayısı yirmi bin beş yüz otuz dört, dokuz otuz beş itibariyle yıkılan bina sayısı ise beş bin yedi yüz yetmiş beş oldu. Hatay'ın Antakya bölgesinde depremin en çok zarar verdiği yerlerden Diken bölgedeki yıkıntıyı görüntüledi. Birçok bina yıkılmış, eğilmiş veya kullanılmayacak durumda. Vatandaşlar ortak alanlarda bulunmaya çalışıyor. Yardım henüz ulaşmadığı ve arama kurtarma faaliyetlerinin başlamadığı yerler bulunuyor. Buralarda vatandaşlar kendi imkanlarıyla enkaz altında yakınlarına ulaşmaya çalışıyor demiş Diken Haber'in e, bu haberi değerli arkadaşlar. Şöyle haberi de ekrana getireyim sizin için. Hatay'dan görüntüler, Hatay'dan. Yani dün biraz geç gidildi. Onun bilgisi var. Evet, ne yazık ki çok üzücü görüntüler. Türkiye'mizin on şehrinde bu görüntülerle karşı karşıya geliyoruz. İçimiz kan ağlıyor. İnanın dünden beri haber yapasım gelmiyor. Haber yapmak istemedim. Dün hiç uğraşmadım zaten. Hiç bakmadım. Sadece haber izledim. Ne yapabiliriz diye Twitter'dan, WhatsApp gruplarından insanları, mağdur olanları yönlendirilmeye çalıştık. Evet.
Evet, Rabbim darda kalanların yardımcısı olsun. Rabbim günahsız çocuklar yüzü hürmetine bizleri korusun. Bizleri kollasın. Şu an kenetlenme zamanı, bir olma zamanı. otuz beş saati devirdik. otuz beş saat geçti. Hala bir ümit var. Hala ümitliyiz. Bugün yine sabah saatlerinde iki tane güzel çocuğumuz kurtarıldı. İnşallah daha çok insanımız, vatandaşımız kurtarılacaktır. Görev yapan bütün arkadaşlarımıza Rabbim güç kuvvet versin. Yardım görenler, gönderen vatandaşlarımıza da Allah razı olsun. Kimisi bazen bir retweet atıyor, birisi tweet atıyor. Hayat kurtarıyor. Ama burada e, boş tweet atmayalım lütfen. Gereksiz yere yazı yazmayalım. Gereksiz yere telefonları kullanmayalım. Gereksiz yere gündemi başka gündemlerle değiştirmeyelim ki mağdur olanlara zamanında ulaşılabilsin.